Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Uygar ve Poyraz'la tek kale oynayacağız evin içinde.
Ya yapma Poyraz ya.
Niye vurdun şimdi?
Kafasına atacaktım.
Tokayı görüyorlar mı? Saçımdaki.
Hayır.
Ben tokayı çıkardım ki.
Tamam. Niye çıkarıyorsun? <laughs> Tam çüküne.
Şurama
Çüküne
Sus ya.
gelmedi.
yapıştırdım arkadaşlar.
Şurama geldi. Şurama geldi.
Ha, ben çüküne.
Tamam. Hadi. Akşam ben varım. Poyraz var. Alp var. Alp'in kanalı bugün.
Evet.
Üçüncü video. Bir günde üçüncü video. İki video. Evet, iki video çek. Üçüncü video musun?
Bir de oyun videosu çektim.
Bakayım.
İki oyun, bir oyun videosu, iki futbol.
Aslında 4 ha. Diğer oyun videosunu da yüklerim.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var.
O da olabilir.
Tek kale oynayacağız. Kale şura.
Topu ver.
Biliyorsunuz.
Aslında diğer top da var da bu küçük top fırlıyor diye
Daha dünkü videoda.
Ver.
Bu top.
onu yaptım.
Ver. At ver. Başlatacağım.
Şimdi ben buradayım. Poyraz kaleye geçiyor. Ben bir yandan oyuncuyum, bir yandan kameramanım.
Başladı.
Bilmiyorum şu an. Telefon çok sarsıyor. Ah.
Kamerayla gol atmaya çalışan iyi.
Oğlum ben kameradan bakıyorum ha, gerçek hayattan bakmıyorum.
Oynamaya çalışacağım. YouTube videosu var diye.
Ve gol! 1-0 ben öndeyim. Poyraz'a bak.
5 gol yersen kaleye ben geçiyorum. Onu oluyor.
Yok.
Evet.
1-1. Ananı. Hocam çok gözükme. Ben bir de normal bakmıyorum Alp. Kameradan bakıyorum topa.
Bye.
O yüzden çok fazla iyi oynayamıyorum. Ekrandan dışarıdan bakınca topu çekiyor muyum anlayamıyorum. Aslında görüyorum.
Oh! Gol sayılmıyor falan.
Ayağı kırıldı bu arada.
Gol sayılmıyor.
Faul yok bir kere Poyraz orada. Orada faul yok. Kendi.
Ama bu arada da zaten direkt.
Faul yok, faul yok.
Kendini buna vurdu.
Faul yok.
Zaten direkt.
Ben vurdum ayağını çalım atmaya çalıştım.
Tekrar at. Ana.
Süper bir
Aa! Şutu gösterdim.
Al.
Çok güzel bir şey çektim değil mi Poyraz?
Evet.
Lafı.
Haaland gibiyim oğlum ben. Mülayim Haaland'ım ben. Ben Haaland mülayim.
Taç.
Çık çık.
Taç.
Tamam.
Süper bir.
Abi Haaland mülayim. Bana kayıyorlar, ben düşmüyorum. Haaland'ın şu şey Kimmich var ya.
Aa, para buldum.
Haaland'a kayarken
Para buldum.
Ya boş ver o parayı, al.
Haaland kayarken
Onu ben koydum.
Çıkışta dondurma alacağım.
Haaland'a kaymıştı Thomas.
Gol! Kafa vuruşu!
Thomas Müller mi Kimmich mi tam işte o kendi ayağını kırmıştı.
Böyle.
Haaland'a kaydığı halde.
Başlatmadım ki.
Başladı başladı. Sen attın başladı.
Evet, kafalı
Ay, Sidime gir.
Hayır!
Ver, kaleci vur.
Al kullan.
Yu istersen
Ana.
Tüm dünyayı gezdi top.
O top. Top. Ay bana saç.
diğer topla oynak ya.
Hayır hayır, bu top iyi, hadi. Lan sağ ayak vurdum. Abi kullandım ayak, benim sol ayak, sağ değil. Ben ikisini de kullan. El var, ver.
Evet.
Abi kafa vuracağım derken el yapıyorum ya.
Araca geç. Araca geç. 4 tane 5 bırak.
Abi şunları koy.
Vuruyorum. Hayır. Vuruyorum.
Vur.
Gol!
Hayır.
Değil.
Gol!
Değil.
Ay bak buradan geldi.
Abi ya direkt.
Ne oldu?
Direkt.
Ama paket attım sana da. El var.
Hayır.
Ama o kaleci sonuçta.
Abi kaleciler yapabiliyor.
Ama ben sen oyuncu sanmadım ki zaten.
Ama abi Alp'e çok güzel paket attım.
Oruç tutanları Allah kabul etsin.
Ay oruç zamanı geçti ki.
Oruç tutanları Allah kabul etsin dediğim gibi.
Oruç zamanı geçti ki.
Hayır. Geçmedi daha. Oruç tutanları Allah kabul etsin.
Akşama yani bir günlüğüne tutan da var.
Evet.
Olabilir.
Allah kabul etsin hep. Herkesin orucunu.
Hayır! Bacak girdi ama gol girmedi.
Hayır bak girmedi bak şuradan kurtardım.
Hayır ondan sonra da girdi.
İşte bak ama kaleye girmedi sonra kurtardım.
Hadi Poyraz hadi. Telefona vurdu.
Ding ding.
Ben vurdum. Gol.
Ya.
Ben vurdum.
Şuraya kadar.
Oğlum gol lan. 2-2.
3 3 3.
Gol. 3-2. El var ya.
Evet.
El var ya. Ama elim kapalıydı, sayılır mı?
Sayılır.
Dur.
Spa 1 1 1 1 1.
5. Çok.
Bordo mavi bastane.
Pay ver, pay ver.
Verdim verdim.
Al.
Ya alamazsın, alamazsın.
Alabilir alabilir.
Benim payımı.
Alabilirim.
Tamam, tamam. Al.
Sıçtılar. İkinizi de döverim lan.
Elma.
Çıkar. İkinizi de döverim oğlum.
Nah gol.
Gol geçersiz. Poyraz hadi başla şunu.
Oh ayağıma.
Ananı. Abi vuramadım. Sol ayak sağ ayak gelişine vuruyordum. Hiçbir şey yok, topa müdahale.
Abi güzel.
Alp hiçbir şey yok, topa müdahale biliyorsun değil mi?
Ayağım çok ağrıyor.
Nasıl alıyor top soldan geçin, çok gitti top ya. Anam. Ben vurdum.
Kalbimden
Engelledim.
Hayır yok, ben vurdum.
El fren.
Ayak.
çıkıvan.
Hadi Trivela. Hadi lan. Ya Allah'a şükürler olsun. Ver taç bende.
Hayır ben attım, ben söyleyeceğim bunu.
Hayır, Alp'e çarptı sonundan. Taç kullanıyorum.
Çek tak.
Ay.
Süper Piper, Piper.
Piper.
Piper, Piper.
Piper.
Elder God Kenshi.
Ice Piper. Elder God karşı. Elder God karşı.
Elder God.
Kendini yere atan ben. Kameradan bakarak vuracağım.
Wow!
Oha! <laughs> Ayağım kırıldı galiba.
Çocuğun ağzına çıkardı. Abi senin yerine faulü kullanıyorum. Dışarı gitti.
Hayır. Ben şimdi faulümü kullanacağım.
Ya oğlum parmağım değdi.
Topa müdahale.
Oğlum kırdın ayağımı.
Lan topa müdahale.
Topa müdahale.
Oğlum top bile orada değildi. Geri zekalı.
Topa müdahale.
Oğlum top bile değildi. Ay durak. Gol geçerse zaten gol de değil.
Top müdahale.
Ve biz bu topla oynamıyoruz. Ben para şunu kullanacağım faulümü.
Topa müdahale.
Abi değil. Top bile orada değil diyorum. Anlamıyorsunuz mu?
1, 2, 3, 4, 5.
Öyle bir şey değil abi. Şura. Barış Barış. O gerizekalı çok kalsan ya.
Dın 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 dın.
Atacağım bu sefer abi. Topu gösteremeyebilirim. Kaleyi göstereceğim sadece.
Ben gol yedim.
Nah girdi.
Girebilir derim ben. Atarım demedim.
Osurmasaydım.
Gol değil.
Aldı.
Burada.
Al.
Oh.
Tehlikeli müdahale. Faul.
Tehlikeli müdahale.
Tehlikeli hareket. Faul. Kullan.
Her buradan.
Ya nasıl gol geçti?
Süper People.
Alp'e zoomladım şu an. 2.
Iconic Merchant.
Şu zoom'u 1'e indirirsem. Ananı avradını. Baba!
Buba. Buba.
Gol! Gol! Allah cezanı versin gol.
Buba.
Allah belamı versin gol attım.
Gel bakayım.
Kamera kayıtlarından bakacağız maç bitince. Gol ha.
Buba.
Gol ha. Alper Poyraz başlatacak. Gol attım.
Lan.
Ver.
Buba.
Senden gitti. Kale
Oğlum Alper Poyraz'a ver. Poyraz maçı başlatmadı.
ver bana, ben Poyraz'a atayım.
Bakacağız.
Buba.
Ha Poyraz boş ver hadi babama. Poyraz al başlat. Gol geçersiz başlatma daha. Yemin ederim gol ha o fark ettim. Fark etmedik. Kamera kayıtlarına bakacağız.
Bence abi şuraya geldi.
Bence oraya gelmedi.
Bize mi seslendiniz?
Hayır.
Allah ver tövbe tövbe.
<laughs> Çok gürültü yapmayın ama.
Su, su.
Video mu çekiyorsunuz?
Videonun ortasında geldin.
Hı, tamam.
Bana su istiyorum.
Ve yüzüne zoomladım.
Gel iç babacığım. İç, ondan sonra gel.
Kafa vuruşu. Hadi gel biz o zaman çalımlaşalım. Uy. Gol geçersiz olacak çünkü kaleci yok.
Gol geçersiz abi, kaleci yok.
Tamam. Ben kendi kaleme gol atmaya gidiyorum.
Salak herif.
Girmedi ki.
Ananı. Oğlum kaymadım ben.
Daha neler?
Gel.
Lan hayvan gibi atladı üstüme.
Ben vurdum. Ananı sikeyim yapmıştı. Sen Emre Mor musun?
Vallahi böyle oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Ben normalde çok iyi oynuyorum.
Ben de YouTube videosu çekeceğim.
Ne?
Ben de babamın telefonundan çekeceğim.
Ya böyle tamam, şu video bitsin öyle çekersin.
Ama ben oyun videosu çekeceğim.
Tamam sonra. Aa başlat. Evet.
Evet arkadaşlar.
Anam! Aa! Vuruşu görmediniz.
Ben gördüm bak şu.
Vuruşu arkadaşlar görmediniz. Poyraz bak göster vuruşu. Aşağı belki bak Poyraz aynısı.
Arkadaşlar arkadan böyle vurdu. Gitti ben kurtardım.
Gök kuşu attım daha demin. Küçücük topla da atabiliyorsam ben. Profesyonel kaleciyim zaten ben.
Kendine bacak atan insan.
Ben profesyonel bir kaleciyimdir. Bunu bilmeyen var mı bilmiyorum, vardır.
Ay sen ne yaptın, kendi kendine bacak attın.
Hiç çünkü bahsetmedim. Bir gün kendi kanalımda.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor?
Çocuk bir türlü atamadı şu topu.
Ben vurdum.
Kurtardı.
Gol değil ama.
Hocam faul var.
Elimdeyken vuruyor.
Teknik faul, teknik. Mesela
Zaten.
hakem sarı kartıyla geldi.
Bence bununla geldi. Arkadaşlar durun. Bir şey göstereceğim. Bu kaç?
Hayır lan. 8.
Bu kaç? 2.
8.
Bu da 2. Bu da 2.
Görmedim.
Bu da 2.
Ay yaptı.
Ey yok lan devam. El kapalıydı bir de.
Kubu saçı.
Lan gel. Yeter.
Gol! Girmedi bak. Attım şuraya geldi.
Girdiler.
Ya hayır.
Lan girdiler.
Hayır ben attım bir de.
Buraya geldi. Bana ne gol?
Hayır sen attın, benim ayağım değdi.
Bana ne gol?
Poyraz gol. Bak ben topu.
Sonradan benim ayağım değdi.
Arkadaşlar bak gol şuraya çarptı.
Lan bak.
Gol mü değil mi?
Ay bak böyle geldi, benim ayağım çarptı.
Gol mü değil mi? Bir dakika Poyraz bir çek elini. Bak şurası arkadaşlar direkt oluyor. Belki dur çok büyük zoomla.
Ay benim ayağım geldi.
Burası direkt bir tur. Ama top Poyraz bir çık ona bak şuraya çarptı top. Gol mü değil mi? Siz yorumlara bekliyorum.
Ama benim ayağım çarptı.
Gol mü değil mi?
İşte gol.
Siz yorumlara yazın.
Benim
Siz yorumlara yazın yeter.
Ben anket koyacağım oraya.
Siz yorumlara yazın yeter.
Gol diyenler gole bassın. Gol değil diyenler gol değile bassın.
ne oldu? Abi anket koymayı bilmiyor.
Gol. Ne?
Anket koymayı bilmiyor.
Yo biliyorum. Ayarlarından koyarım ben YouTube'u. Tehlikeli hareket.
Abi daha linkimizi koymayı bilmiyorum ondan.
Koyarım oğlum ben.
Dur şurada vurdu.
Bilerek koymuyorum. Dur.
Burada.
5 tamam. Dur. Dur.
Gol!
Gol.
Vallahi billahi gol.
4-4.
İstersen git al. Gel küçücüğü.
Gol.
Bu değil.
Gol lan.
Değil.
Abi gol ya. Hakkımı yeme Alp. Gol.
Ya burenka burantan burantan.
Değil.
Direkt diyorlar.
Şeyi yaptı ya, üst direği yaptı.
Ha tamam. Arkadaşlar üst direkt diyorum ben de.
Hadi baba kır.
<laughs> Keşke kafasına çarpaydı ya.
Çarptı ki bir kere ama videoda değildik o zaman.
Biliyorum.
Mal.
Ya burenka burantan
Tekrar aynı atış yaptım. Ay burada elimi almak zorundayım.
Pay verdim, hadi pay ver.
burantan.
Burada elimi almak zorundayım.
Dur. Al pay verdim.
Anime fighting.
Ah!
Mememe geldi.
Kalecinin kucağına. Ay! Direkt. <laughs> Düşüşü herkes gördü ha. Herkes gördü düşüşü. Arkadaşlar ben orada daha feci düştüm.
Ben almadım.
Orada
Diğer videodaydı o.
iki video önce çektiğimiz videoda evde futbol oynuyoruz. Başlayayım bakayım.
Evde tek kale futbol.
Evde.
Ne?
Burada.
Ver teyzeciğim.